Malumlarınız üzere Cumhurbaşkanlığımızın yayınlanmış olduğu kararnameye göre
İskenderun Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Erol Akın, basit usulde vergiye tabi olan mükelleflerle ilgili alınan kararları kamuoyuyla paylaştı.
motorlu taşıtların her türlü bakım ve onarımında işleriyle uğraşan esnaflar, lokanta ve benzeri hizmetlerle uğraşan işletmeler,
Hatay Esnaf Odaları Birlik Başkan Vekili ve İskenderun Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Erol Akın, Büyükşehir Belediyesi olan illerde faaliyet alanları ve belirli iş kollarını içeren işlerle iştirak eden basit usulde vergiye tabi olan mükelleflere çağrıda bulundu.
gerçek basit usulden gerçek usule dönmüşlerdir. Bu Cumhurbaşkanlığı kararıdır. Basit usulde vergiye tabi olan esnaflarımıza vergilendirme şeklinden dolayı önemli bir yük getirecektir bu kararname.
Başkan Akın 09.09.2025 tarihli resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararı ile 01.01.2026 tarihinden itibaren gerçek usulde vergilendirilecektir. Basit usulde vergiye tabi olan esnaflarımıza vergilendirme şeklinden dolayı önemli bir vergi yükü getirecektir, dedi.
Büyük bir maliyet yükü getirecektir. Bunun haricinde basit usulden yine gerçek usule geçen esnaflarımıza e-fatura, e-defter gibi bir takım dijital uygulamalar getirecektir. Bu da altyapısı hazır olmayan esnaflarımız için uyum sorunu yaşanacaktır. Telafisi mümkün olmayan, zor olan sonuçlar doğuracaktır. Bu durumlar göz önüne alındığında basit usulden gerçek usule geçen esnaflarımızın sürdürebilen yaşlı esnaflarımız ekonomik ortama ayak uyduramadığı gibi bazı yerlerde esnaflarımızı ürkütecek ve bu faaliyetlerinden vazgeçecek bunlar merdiven altı dediğimiz kayıt dışı faaliyetlere devam edeceklerdir. Yani adam basit usulden gerçek usule geçtiğinden dolayı korkacaktır. Dükkanını kapatarak vergiden muaf olarak da aynı işini gözden ırak yerlerde belki evinde sürdürecektir. Bu da devletimizin kâr edeyim derken uğrayacağı zarardır.
Konunun askıya alınması için yetkili kurumlarla sürekli iletişim halinde olduklarını dile getiren Başkan Akın, esnafımız ciddi sıkıntı yaşıyor, bu onları boğar, dedi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın bu iletilerimizi de basit usulden gerçek usule geçiş dönemindeki bu sorunun da giderileceğiyle alakalı müjdeli haberleri beklediğimizi belirtmek istiyoruz. Esnaflarımız merak etmesinler. Gerçekten tüm esnaflarımız olduğu gibi biz de esnaf yöneticileri olarak bize tedirginiz. Gelişmeleri takip ediyoruz. Sonuç gelene kadar takibimiz altında olacaktır. Tüm gelişmelerle alakalı gerek basınımız aracılığıyla gerek esnaflarımıza mesaj yoluyla bilgilendirme yapılacaktır.